Bazen insan daralır, bunalır, sıkılır, yalnızlık çeker, terk edilir, ayrı kalır, üzülür. Bazen yarı yolda bırakılır, bazen yolun belli bir yerinde dönenler olur. Her anlamda, hem ticaret anlamında böyledir, hem de normal hayat anlamında, İslami dava anlamında da böyledir. Yola çıktığınız insanlar bir bakarsınız belli bir zaman sonra yolun belli bir yerinden dönmüşlerdir. Bazıları sürekli tenkit ederler, bazıları sürekli eleştirirler, bazıları iftira atarlar, bazıları hor ve hakir görürler. Bu aslında insanın dibe vurduğu bir andır. Böyle bir anda, böyle bir durumda Allah Tevbe suresinin 129. ayet-i kerimesinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben şöyle söylüyor. Eğer senden yüz çevirirlerse de ki benim Rabbim bana yeter. Aslında sığınılacak tek yer alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Yalnızlığımızı tek giderecek olan Allah'tır. Davayı istikamete ulaştıracak olan Allah'tır. Eğer kul bu bilinçle hareket ederse etrafında gelenlerin, gelmeyenlerin, yapanların, yapmayanların, terk edenlerin, bir olanların, ayrılanların, itilafa düşenlerin hiçbir öneminin olmadığını çok net bir şekilde anlar. Rabbim bana yeter de, o ne güzel vekildir ifadesi. Aslında biz bugün bunu anlamamız gerekiyor. Bu hayat içerisinde en çok güvendiğimiz kimdir? Kimileri parasına güvenir, kimileri makamına güvenir, kimileri ticaretine güvenir, kimileri arkadaşına, ahbabına, dostuna güvenir. Kime güvenirseniz güvenin, onların hiçbirisi size yetmez. Çünkü onların hepsi sınırlıdır. Çünkü onların hepsi fanidir. Çünkü onların hepsi geçicidir. O halde öyle birine, öyle bir yere güvenmelisin ki o baki olmalı, sonsuz olmalı. O da alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Peki bu hayat içerisinde neydi isim? İshak. Allah bize yetiyor mu diye sorsak kendimize. Evet, Allah bize yetiyor mu? Aslında bu ifade şu: hasbunallah ve nimel vekil ifadesi. Biz bu ifadeyi nerede duyduk? Hz. İbrahim Aleyhisselam ateşe atılırken Cebrail Aleyhisselam'ın kendisine gelip yardım talebinde bulunduğunda hasbunallah ve nimel vekil demişti. O Allah bana yeter. O ne güzel vekildir. O ne güzel yardımcıdır.
Ama gel gör ki bugün kendimizi Müslüman olarak tarif ediyoruz. Öyleyiz, müminiz ama Allah bize yetmiyor. Ne yazık ki yetmiyor Allah bize. Allah'ın verdikleri bize yetmiyor. Allah'ın bize vaat ettikleri yetmiyor. Sürekli biz peşin olan, sürekli böyle elimizde tutabileceğimiz şeylerin derdindeyiz. Onları istiyoruz. Allah bize yetiyor mu? Aslında hasbunallah ve nimel vekil dediğimizde iş bitmiyor, biliyor musunuz? Tam tersine iş yeni başlıyor. İmtihan yeni başlıyor. Allah bana yeter dediğinde o istikamette bir hayat yaşayabilecek misin, yaşayamayacak mısın? Az önce söyledim ya, ayrıldın, terk edildin, yalnız kaldın, hor görüldün, hakir görüldün. O an Allah ile buluştuğunda, Allah'ın huzuruna geldiğinde evet Allah bana yetiyor. O sıkıntım, o derdim o an için gidiyor, gideriliyor dediğimizde aslında bunun hakkını vermiş olacağız. Rezzak olarak Allah'ı gördüğümüzü söylüyoruz değil mi? Bize rızkı verenin Allah olduğuna iman etmişiz. Peki bir iş yerinden çıkarılma endişesini niye taşıyoruz? Acaba bu işimiz bozulur endişesini niye taşıyoruz? Allah Hud suresindeki ayette yarattığı bütün varlıkların rızkına kefil olduğunu söylüyor. Mesela çok anlatmışımdır. Şöyle düşünün. Bir pikniğe gidiyorsunuz. Mesela şimdi diyoruz ki arkadaşlar pazar günü pikniğe gideceğiz. Bakın burada 20 kişiyiz, 30 kişi, 50 kişiyiz değil mi? Ne yapıyoruz? Bir plan yapıyoruz. Bir program yapıyoruz. İşte nedir? Eti sen getireceksin, ekmeği sen getireceksin, arabayı sen ayarlayacaksın. İşte yiyecekleri, çayları sen ayarlayacaksın. Bir organizasyon yapıyoruz böyle. Yani 50 kişi hem fikir olduk ve bütün faaliyetimizi, bütün organizasyonumuzu yapıyoruz ve buradan Nevşehir'e yola gidiyoruz. Orada gidiyoruz, işte hazırlıyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Orada döktüğümüz bazı şeyler var. Ekmek kırıntıları gibi, çok affedersiniz, kemikler gibi. Oraya toplanan börtü böcek var, karıncalar var, işte affedersiniz köpekler var. Allah bir karıncanın rızkını vermek için 50 kişiyi memur et. 50 kişiyi bu organizasyona mecbur et. Ve Allah o karıncanın rızkını bizim elimizle, bizim vesilemizle o karıncaya ulaştırdı. Dağın başındaki karıncaya Allah rızkını ulaştırdı. O halde Müslümanın rızık diye bir endişesi olmamalı. Namaz kılacağım ama iş yerinde müsaade etmiyorlar. Namazımı ertelesem mi? Namazımın hepsini akşam kaza mı etsem? Bu iş yerinde çalışsam mı çalışmasam mı gibi bir şeyi Müslüman düşünmemesi gerekiyor.
Mesela biz ecel Allah'tandır deriz değil mi? Ecel vakti geldiğinde ne bir önde ne bir arkada olmadığını, ne bir dakika erken ne bir dakika geç olmadığının bilincindeyiz. Ama dikkat et, birinin eceli geldiğinde, biri vefat ettiğinde hep sebeplere bağlarız. Trafik kazasından öldü, hastalıktan öldü, şu dertten oldu, şundan oldu, bundan oldu gibi sebeplere bağlarız. Aslında yapmamız gereken şey inne lillahi ve inne ileyhi raciun demekti. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz demekti. Aslında o eceli bize gönderenin Allah olduğunun bilincinde olmamız gerekiyordu. Güven konusunda da öyle değil mi? Allah'a güvenmek, Allah'a dayanmak, Allah'a teslim olmak konusunda. Evet, biz Allah'a güvendiğimizi söylüyoruz. Evet, biz Allah'a teslim olduğumuzu söylüyoruz. Müslüman o demektir zaten değil mi? Ama sürekli sebeplerin peşinde koşuyoruz. Sebepler olmasın demiyorum, oraya da geleceğim. Bakın Allah bizi nasıl tarif ediyor? İshak, az önce söyledim ya, Allah bizi nasıl tarif ediyor? Enfal suresinin 2. ayet-i kerimesinde Rabbimiz şöyle söylüyor. Diyor ki, müminler ancak öyle kimselerdir ki Allah'ın adı anıldığında kalpleri ürperir. Onların yanında Allah'ın ayetleri okunduğunda o ayetler onların imanlarını artırır. Onlar yalnızca ve yalnızca Rablerine güvenirler. Şimdi bir ayet okuduk değil mi? Hem de bu ayet müminlerin özelliklerini anlatırken şu ifadeyi kullanıyor. Allah denildiği zaman onların kalpleri ürperir. Heyecana kapılırlar. Yani Allah adı anıldığında, Kur'an'ın ayetlerini duyduğunda rengi benzi atan sahabeler var değil mi? Bayılıp düşen sahabeler var. Ama şimdi bu ayeti ben okudum, ne benim kalbim ürperdi, ne benim kalbim titredi. Bilmiyorum, belki ne de sizin kalbiniz ürperdi, ne de sizin kalbiniz titredi. Yani şunu demek istiyorum. Bir maçta kaçan pozisyona üzüldüğün kadar, onda heyecanlandığın kadar, onda coşkuya kapıldığın kadar, çok güzel bir haberi beklediğin o andaki hali ruhiyen, eğer Allah'ın adı anıldığında aynı hale girmiyorsan, Allah müminlerin özelliklerini ve vasıflarını böyle anlatıyor. Arkasından diyor ki Allah'ın ayetleri okunduğunda onların imanları artar. Hatim okuyoruz mesela değil mi sürekli? Kur'an'ı baştan sona okuyoruz. Şöyle bir test yapmamız lazım kendimizce. Dememiz lazım ki ben bu hatmi okumadan önceki halimle şu an okuduğum andaki halim aynı mıdır? Çünkü her duyduğumuz ayet, her okuduğumuz ayet bizim imanımızı artırması gerekiyordur.
Çok uzağa gitmemize gerek yok. Fatiha suresini okuduğumuzda evet imanımız artması gerekiyordu. İhlas suresini okuduğumuzda hemen imanımız artması gerekiyordu. İmanımızın artmasındaki kastımız nedir? Birinci ayetle bağlantılı, ayetin birinci kısmıyla bağlantılı olmak üzere tutarken Allah diye tutmak, bakarken Allah diye bakmak, konuşurken Allah diye konuşmak, ticaret yaparken Allah diyerek yapmak. Arkasından diyor ki onların üçüncü özelliği yalnızca ve yalnızca Allah'a güvenirler. Gerçek müminler, o yiğitler, o adam gibi adam olan müminler yalnızca ve yalnızca Allah'a güvenirler, Allah'a dayanırlar. Hayatın hangi alanı olursa olsun tek güvenecekleri yer, tek bekleyecekleri, tek sığınacakları yer alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Hiç unutmayın ki Allah kendisi dışında beklediklerinizden size beklentilerinizi vermeyecek. Allah kendisinden başka sığındıklarınızdan size bir koruma sağlamayacak. Allah kendisinin dışında korktuklarınızdan size bir korku getirmeyecek. Yalnızca ve yalnızca Allah'a güvenmek. Nedir bu aslında? Tevekkül diyoruz değil mi? Tevekkül dediğimiz bir kavram çıkıyor. Onlar Allah'a tevekkül ederler. Tevekkül demek şu demek değil, değil mi? Yani oturacağız, bekleyeceğiz, hiçbir şey yapmayacağız. Sadece Allah'a güveneceğiz, sadece Allah rızkımızı verecek. Hayır, böyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Biz kul olarak elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyacağız ve sonra sonuçla ilgilenmeyeceğiz. Niye insanlar hep sonuçlarla ilgileniyorlar? Ya bu işin sonu ne olacak? Sana ne abi, ne olacaksa olacak ya. Bu davanın sonu nereye varacak? Bu sohbetin sonu nereye varacak? Bu çalışmanın sonu nereye varacak? Bu ticaretin sonu nereye varacak? Bu öğrencilerin sonu nereye varacak? Bu işlerin sonu nereye? Sana ne? Bana ne? Sen bunu Allah'a bırakmayın. Bu senin alanın değil. Sadece sana düşen kısmı ne? O işin olabilmesi için senin bütün elinden gelen gayreti ortaya koyman. Sadece ve sadece bu. Bakın mesela çiftçilere, değil mi? Ne yapıyor? İşte toprağı kazıyor, tohumu atıyor, suluyor, bakıyor, ediyor. Sonuç? Sonuç yok. Sonuç Allah verirse olacak, vermezse olmayacak. Bak iş orada ne yapıyor? Bitiyor. Sınava gireceksin mesela, değil mi? Öğrencisin. Ne yapman gerekiyor? Gece gündüz çalışman gerekiyor. Gece gündüz çalışman gerekiyor. Sınava hazırlanman gerekiyor. Ama sonuçla ilgilenmemen gerekiyor. Allah senin için neyi takdir etmişse o olacak. Sen üzerine düşeni yapacaksın. Yani şöyle değil. Sınava hazırlanmayacaksın, sonra çoban dedeye gideceksin, dua edeceksin. Allah'ım bu sınavı kazandır falan diyeceksin. Yok öyle bir şey. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki, ya Resulallah bana bir dua et, Allah benim dualarımı kabul etsin diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, ey Sa'd ben sana dua ederim ama sen de bana secdelerinle yardımcı ol.
Sen de bir şey yap. Senin de yapman gereken bir şey var. Sadece Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ben sana dua edeyim, duanı Allah kabul etsin, kabul olmuş dualı bir insan ol demiyor. Sen de secdelerinle bana yardımcı ol diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın aktarmış olduğu hadiste şöyle söylüyor. Bu dersten sadece bu hadisi anlamamız yeterlidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki eğer siz Allah'a hakkıyla güvenseydiniz, Allah o kuşları sabah boş kursakla nasıl gönderir, akşam dolu kursakla geri döndürürdü ya, Allah sizi öyle rızıklandırırdı diyor. Kuşlar sabah boş kursakla evden çıkacaklar. Yani tevekkül dediğimiz şey önce irade beyan edecekler. İrademizi beyan edeceğiz. Bir şeye azmedeceğiz, bir şeye gayret göstereceğiz, çabalayacağız, çalışacağız. Bunun sonucunda Allah'a teslim olacağız. Allah'a güveneceğiz. Onun sonucunu Allah'a bırakacağız. İşin başında Allah'a güvenmişsek sonuç diye bir derdimiz yok. Ne diyor? Boş kursakla giden kuşları Allah ne yapacak? Dolu kursakla geri döndürecek. Hepimiz cennete girmek istiyoruz. Cennete girmek için tek güveneceğimiz yer Allah'tır. Ne amellerimiz, ne namazlarımız, ne sohbetlerimiz, ne Kur'an okumalarımız, ne infaklarımız, ne sadakalarımız, ne yaptığımız işlerin hiçbirisi bizim cennetimiz etmeyecek. Hiç kimse yaptıklarıyla cennete giremeyecek. Çünkü neden biliyor musun? Günahlarımız var, sevaplarımız var. İyilerimiz var, kötülerimiz var. Hele ki bunlar teraziye konulduğunda ne olacağını bilmiyoruz. Velev ki sevap hanemizin ağır bastığını düşünelim. Allah'ın rahmeti olmasa yine cennete giremeyeceğiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar. Ya Resulallah siz de mi? Tek bir günahı olmayan ve alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam evet ben de diyor. Dolayısıyla biz yalnızca Allah'ın rahmetiyle, Allah'ın rahmetine güvenerek cennete girebileceğiz. İbn Abbas'ın aktarmış olduğu hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Diyor ki Cebrail Aleyhisselam'la yolculuk esnasında Miraç hadisesinde bir topluluk gördüm. Bir peygamber gördüm. Yanında 2-3 kişi vardı. Bir peygamber, Allah'ın peygamberi yıllarca hayatı boyunca Allah'ın dinini insanlara anlatmış, 2 ya da 3 kişi iman etmiş. Şöyle düşün, Nuh Aleyhisselam'ın oğlu iman etmemiş. Lut Aleyhisselam'ın hanımı iman etmemiş. Böyle düşün. Biraz daha ilerledik diyor. Bir peygamber daha gördüm. Yanında sadece iman etmiş tek bir kişi vardı. Bir kişi.
Bir peygamber daha gördüm. Yanında hiç kimse yoktu. Hiç kimse. Allah'tan vahiy alan Allah'ın peygamberi bir ömür boyunca Allah'ın dinini anlatmış ve bir kişi dahi iman etmemiş. Ne kadar zor bir durum değil mi? Mesela biz işte sohbete gelenler gidenler azaldı çoğaldığında ona göre refleks gösteriyoruz. Ona göre konuşuyoruz, ona göre hareket ediyoruz, ona göre yapıyoruz, ediyoruz gibi. Dostum sen hala insanlara bakıyorsun. Sen hala insanlardan bekliyorsun. Allah o beklediğin yerden vermeyecek sana. Sen insan bekleyeceksin, Allah vermeyecek sana. Sen para bekleyeceksin, Allah vermeyecek sana. Devam etti yolculuk. Bir karartı gördüm diyor. Bir çoğunluk, bir kalabalık gördüm. Dedim ki herhalde bunlar benim ümmetimdir. Cebrail Aleyhisselam dedi ki hayır. Onlar Musa Aleyhisselam'ın ümmetidir. Şimdi sen kaldır başını ufka bak dedi. Kaldırdım başımı ufka baktım. Gözün alabildiğine bir karartı, gözün alabildiğine insan çoğunluğu. İşte bunlar senin ümmetindir dedi. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam arkasından dedi ki o ümmetimin içerisinde 70.000 kişi hesapsız, sorgusuz, sualsiz cennete girecektir. Sen inşallah onlardan biri olursun. 70.000 kişi sorgusuz, sualsiz cennete girecektir dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz işte mescit burası, hemen yan odası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın odası. Bunu söyledi geçti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi sahabe bunu tartışmaya başladı. Dediler ki acaba Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği bu 70.000 kişi kim? Bazıları dediler ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisinde bulunan, onunla birlikte yaşayan, onunla birlikte olan sahabe neslidir. Yani biziz. Başka bir kısmı dedi ki hayır, onlar İslam döneminde yeni dünyaya gelmiş, hiçbir şekilde şirke bulaşmamış, şirki tanımamış ve iman üzere olmuş onlardır dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam birazdan tekrardan mescide girdi. Sordu, dedi ki siz neyi tartışıyorsunuz? Siz neyi konuşuyorsunuz? Ya Resulallah biz hesapsız, sorgusuz, sualsiz cennete girecek 70.000 kişiyi tartışıyoruz. Kimdir onlar? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cevap verdi. Onlar büyü yapmayan, yaptırmayan. Onlar uğur ya da uğursuzluk diye bir şeye inanmayan, yapmayan ve Allah'a hakkıyla güvenenlerdir. Bu üç kavram topladığınızda, üçgene döndürdüğünüzde kelime-i tevhid anlamına geliyor. La ilahe illallah diyoruz ya, Allah'tan başka. O Allah'tan başkanın arkasına ne yazarsan, Korkmak, sığınmak, sevmek, zaman ayırmak, gelmek, gitmek, değil mi? Meyletmek, ibadet etmek, kulluk etmek neyse Allah'ın dışında hiçbir şey. Ama hiçbir şey. Mesela onlar uğurlu rakamım 3'tü 5'ti muhabbetlerine girmezler. Uğurlu rengim siyahtı beyazdı muhabbetlerine girmezler. Büyüyle uğraşmazlar ve onlar Allah'a hakkıyla güvenirler. Hadi bir müjde daha söyleyeyim size. 70.000 ifadesi Arapçada çokluk ifadesidir. O 70.000'le de sınırlı değildir. Yani çok insan demektir o. 100.000 diyelim, 1 milyon diyelim, 1 milyar diyelim. Allah tabii ki onu bilir ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle bir ifade kullanıyor. Niye şaşırdın? Sen inşallah onlardan biri olursun. Bizi de yanına alırsın. Olmaz mı? İnşallah. Samet, sen uygunsun bu iş. Mesela bir suç işlediğini düşün ya da bir iftira atıldığını düşün. İlk yapman gereken şey nedir? Mahkemedesin. Şimdi ben böyle hatıralarım var, onları anlatmayayım. Uzun. Mesela değil mi? Bir avukat tutman lazım. Bir vekil tayin etmen lazım. Çünkü o vekil senin adına işler yapması gerekiyor. Mesela Mustafa Başkan bizim adımıza ne yapıyor? Burada işler yapıyor. Yapıyor mu? Yapabiliyor mu? Yapamıyor. Ne yapman gerekiyor? O suçtan ya da sana atılan o iftiradan kurtulabilmek için bir vekil, yani bir avukat tutman gerekiyor. Avukat üzerinden kodlayabilirsiniz bunu. O avukatın nasıl özellikleri olması gerekiyor? İşinin ehli olması gerekiyor. İşi iyi bilmesi gerekiyor. Olayı iyi bilmesi gerekiyor. Dilinin ve üslubunun iyi olması gerekiyor. Seni iyi savunabilmesi gerekiyor. Ve hırslı olması gerekiyor. Seni kurtarmak için, senden o iftirayı, o cezayı almaman için de hırslı olması gerekiyor. Yani iki duruşma sonrasında dese ki Samet kardeş bu iş olmuyor. O zaman o iyi bir avukat olmamış olur. Hasta olduk. Ne yapıyoruz? Doktora gidiyoruz. Öncelikle tedbir almamız gerekiyor değil mi biz? Tedbir almamız gerekiyor. Yani hasta olmamak için gayret göstermemiz gerekiyor. İkincisi, hasta olduk, doktora gitmemiz gerekiyor. Doktora gittik, ilaç almamız gerekiyor. Ondan sonra ne yapmamız gerekiyor? Şifayı beklememiz gerekiyor. Şifayı sadece sen mi bekliyorsun? Doktor da bekliyor. İki kişi şifayı bekliyor. Yapılanlar yapıldı. Hem hasta şifayı bekliyor hem doktor bekliyor. Doktor şifa verebiliyor mu? Veremiyor. Doktor burada. Verebiliyor mu? Veremez. Ha, siz de bekliyorsunuz. İşte bunun adına tevekkül deniyor abi. Herkesin üzerine düşen işi yapması ve sonucunun Allah'a kalması. Her iş böyledir. Sadece hastalık için değil. Her iş böyledir. Murat, sen geldin gene, çatmam lazım. İşi yapıyorsun değil mi? Adamla anlaşıyorsun, işte işin hakkını veriyorsun, lambaları yapıyorsun, şunları yapıyorsun, bunları yapıyorsun. Ama bilmiyorsun ki adam parayı verecek mi, vermeyecek mi? Adam belki kaçıp gidecek. Ne yapıyorsun? Artık diyorsun ki tamam, ben işimi yaptım, artık Allah'a bıraktım. Ya verir ya vermez. Tevekkül ehli olmak dediğim gibi yan gelip yatmak anlamına gelmiyor.
Allah bize rızkı böyle başımıza evimizin içinde oturduğumuzda indirmiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün mescide giriyor, bakıyor böyle birkaç tane böyle genç mescitte oturuyorlar. Sürekli mesciddeler, hiç çıkmıyorlar. Sürekli ibadet, sürekli kulluk. Diyor ki siz ne yapıyorsunuz? İşte sürekli ibadet. Biz mütevekkil insanlarız. Biz Allah'a tevekkül ettik. Biz Allah'a güvendik, Allah'a dayandık. E peki diyor, sizin rızkınız nasıl temin oluyor? Sizin çoluk çocuğunuzun işte rızkı nasıl, yemeği nasıl oluyor? Ya da siz nasıl yemek yiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Diyor ki bize insanlar yemek getiriyor, ailelerimize yemek veriyor. Biz o şekilde. Ha siz desenize siz hazır yiyicisiniz. Siz Allah'a güvenmiyorsunuz, siz Allah'a dayanmıyorsunuz. Siz hazır yiyicisiniz. Mütevekkil olmayan insanlar başkasının sırtından geçinen insanlardır. Bu bazen babanız olur, bazen anneniz olur ya da bir başka arkadaşınız olur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hicrete çıkarken Ayşe validemiz şöyle anlatıyor değil mi? Diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öğle vakti insanların kaylule uykusunun olduğu bir zaman diliminde bizim eve geldi. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a hicret için izin çıktığını söyledi. Ben sevinçten bu kadar ağlayan birisini görmedim diyor. Neye ağlıyordu Hazreti Ebubekir radıyallahu anh? Resulullah aleyhissalatü vesselam'la yola çıkmak aslında başına 100 deve konulan bir insanla yola çıkmak ya da ölüm haberi için bir insanla yola çıkmak anlamına geliyordu. Resulullah aleyhissalatü vesselam hicreti tamamen bir stratejiydi. Yani bir kul olarak elinden gelen bütün gayreti gösterdi. Önce ashabını gönderdi, arkasına Hazreti Ali radıyallahu anh'ı yerinde bıraktı. Sevr'e doğru gider, Medine'ye doğru giderken ters istikamete gitti. Mağarada sığındı, izlerini kaybettirdi. Her şeyi yaptı Resulullah aleyhissalatü vesselam. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh mağarada saklandıkları esnada ya Resulallah, müşrikler başlarını eğseler bizi görecekler demişti. La tahsen innallâhe ma'ana. Üzülme, korkma. Allah bizimle beraber. Tevekkül ehli olmak, Allah'a güvenmek, Allah'a dayanmak her kapıyı ama her kapıyı açar. Para her kapıyı açmaz. Arkadaş her kapıyı açmaz. Dost her kapıyı açmaz. Ama Allah'a güvenmek her kapıyı açar. Bir mucize ortaya çıktı değil mi? İşte örümcek ağı, işte güvercin değil mi? Allah peygamberini ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ı bunların vesilesiyle korudu. Üçüncüsü Allah olan iki kişiyi sen ne zannediyorsun diyordu. Dördüncüsü Allah olan üç kişiyi sen ne zannediyorsun? Beşincisi çoğaltın.
Dostum, bütün mesele Allah'ı yanında görüp görememek. Bütün mesele bu. Kimler geldi geçti? Kimler geldi gitti? Ya sen Allah ile birlikte misin? Allah'a güvendin mi? Allah'a dayandın mı? Allah'a teslim oldun mu? Korkma, üzülme, mahzun olma. Allah sana elbette yardım edecek. Bakın Hazreti Ali radıyallahu anh bize tevekkülü mükemmel bir şekilde tarif ediyor. Hazreti Ali radıyallahu anh hilafeti zamanında bir kısım gençler diyorlar ki biz halifenin evinin etrafında bekleyelim ki ona bir zarar dokunmasın. Bekliyorlar. Hazreti Ali radıyallahu anh bakıyor ki gençler evin etrafında. Diyor ki siz neyi bekliyorsunuz? Biz seni korumak için geldik. Sana bir zarar dokunur. O yüzden senin evin etrafında bekliyoruz diyor. Beni yer ehline karşı mı koruyacaksınız? Yoksa gök ehline karşı mı koruyacaksınız? Yer ehline karşı, yani insanlara karşı seni koruyacağız diyor. Allah'ın gökte takdir etmediği bir şeyi yerdeki hiç kimse yapamaz diyor. Allah'ın gökte takdir etmediği bir şeyi yerdeki hiç kimse yapamaz. Allah benim hakkımda bir karar vermişse bunu hiç kimse değiştiremez. Allah benim hakkımda bir karar vermişse bunu hiç kimse değiştiremez. Allah benim için yerde böyle bir şeyi murad etmişse hiç kimse buna engel olamaz. Allah her kul için iki tane melek görevlendirir. Sürekli onu koruyan, gözeten, hadi sağdaki soldaki melekler diyelim, muhafaza melekler diyelim, koruyan. Ne zaman ki Allah'ın kaderi, takdiri tecelli etti, o iki melek ondan uzaklaşır diyor. Dolayısıyla şunu bilmemiz gerekiyor. Bir Müslüman olarak itikadımız şudur. Yerdekiler ve göktekilerin tamamı bir araya gelse, Allah bize bir fayda dilemedikçe hiç kimse bize fayda veremez. Yerdekilerin ve göktekilerin tamamı bir araya gelse, Allah bize bir zarar murad etmedikçe hiç kimse zarar veremez. Ne rahat bir yaşam değil mi? Ne büyük huzur değil mi? Ne bir güven değil mi? Bütün endişelerimizi, bütün korkularımızı, bütün böyle aklımızdaki soru işaretlerini gideren bir meseledir. O yüzden Allah bizi mümin olarak tarif ederken 3 madde saydı.
Allah denildiği zaman onların kalpleri ürperir. Allah'ın ayetleri, Allah'ın sözleri onlara okunduğu zaman onların imanı artar. Onlar yalnızca ve yalnızca Allah'a güvenirler. Sadece Allah'a tevekkül ederler. Rabbim inşallah kendisine hakkıyla güvenen kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Bizi kendisinden başka hiç kimseye muhtaç etmesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.